Değerli kardeşlerimiz, her programda ajandalarınız elinizin altında mı diyorduk? Bir Kur'an'ınız, bir ajandanız ve bir kaleminiz lütfen hazır bulunsun diye rica ediyorduk ya. Lütfen ilah deyip yanına şunları not alır mısınız kardeşler? İlah kanun koyandır. İlah yönetendir. İlah korkulandır. İlah sevilendir. İlah tapılandır. İlah yüceltilendir. Şimdi ben arkama yaslanıyorum çünkü hani sadece yeryüzünde var olan ve tapula gelen ilahları anlatmaya kalksak ömrümüz yeter mi bilmiyorum kardeşler. Şimdi herkes, bırakın başkalarını, biz diyoruz ya, gerek değişim programında gerek şu an yapmakta olduğumuz Temiz Akıl programında, kardeşler biz kendimizle uğraşıyoruz. Lütfen siz de sizinle meşgul olun, olur mu? Şu birkaç saat. Şimdi dönüp kendi nefislerinize şu soruyu sormanızı istiyoruz. Eğer İslam'ım, eğer müminim ve eğer ben İslam'ı severek, isteyerek, gönüllüce yaşıyorum diyorsanız, demek isteyenler, İslam'ı araştıranlar ve belki de bizi bugün ilk kez dinleyenlerin de lütfen kulak kabartmalarını, yüreklerini bize ön yargısız açmalarını istiyoruz kardeşler. Ama ön yargısız tabularını yıkarak lütfen. Diyoruz ki La ilahe illallah demek, Rabbim hayatımın her anında emri senden alırım. Rabbim beni sen yarattığın gibi beni yönetme yetkisini de sadece ve sadece sana veriyorum. Rabbim canımı alma kararını verecek olan sensin ve ben buna engel olamam. Ve huzuruna geldiğimde hesap vereceğim merci de yalnız sensin. Ve ben buna hazırlık yapmaya gönüllüyüm. Çünkü senin bana verdiğin havaya, suya, toprağa, eşe, evlada, soya, sopa, her şeye, ki onun nimetlerini saymakla bitmez kardeşler. Bana verdiğin her şeye bu dünyada nasıl muhtaçsam, yarın birileri reddediyor bile olsa ben kabul ediyorum. İkinci dünyada, ahirette bana nimetler bahşetmeni istiyorum diyenler, evet gerçekten La ilahe illallah dediğinin şuurundalar kardeşler. Ya diğerleri?
Kardeşlerim, evde birini, sokakta birini, gizlide birini, açıkta birini. Kısaca orada onu, burada bunu, şurada şunu razı etmeye çalışıyorsanız. Yani kararlarınız, doğrularınız, tercihleriniz, istekleriniz, hayalleriniz o an yanınızda bulunduğunuz kişiye göre değişiyorsa, bayağı sulanmış düşünceleriniz demektir. Değil mi? Oysa biz sıvı değiliz kardeşler. Şöyle bir bakın bedenlerinize, biz katıyız. Biz bulunduğumuz yerin şeklini almayız. Onun için biraz katılaşmaya, biraz ciddileşmeye, biraz dik durmaya davet ediyoruz. Biraz mı? Aslında çok ama çok yürekten istiyoruz bunu. Fakat hani zorlamaya haddimiz yok, zorlamaya hakkımız yok ya kardeşler. Sizleri düşündürmek istiyoruz.